Neye itiraz ediyorsun?
<laughs> Konuşuyor.
Ne, ne istiyorsun ya? Koca kafalı mısın? Dur bekle o zaman. Evet. Ayı ilk defa dışarı çıkıyor. Aşıları tamamlandı, bir tavşan gibi sekerek gidiyor ayı. Ve işte dışarıda. Ta ta tam. Evet, şimdi basket sahasına gidelim bakalım. Evet. Aşkım, koş bakayım koşuşuna.
Efendim. Gel.
Koş.
Efe.
Kalkmıyor popo.
Gel hadi koş koş.
Koş.
Hadi koş.
Dur. Ağaçlarımız bile bakın, Ege'nin ağaçları bile böyle özel işlemeli şeylerle sarmışlar komşularımız. Heh. Dur kaçalım bakalım nasıl gelecek. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş. Hmm. Evet. Efe dışarıda. O evdeki sıkıcı süreç bitti artık. Aşıları tamamlanıncaya kadar köpeklerin dışarı çıkması yasaklıyor veterinerler. Virüsten etkilenmesin diye. O süreç bitti şimdi. Hı? Yokuşa geldik.
Gel. Nasıl çıkacağım buraya acaba?
Ha, koş. Evet, kucakta çıkacak bence en son.
Hayır. Kucak yok. Yediklerimizi eritmemiz lazım. Veteriner öyle dedi. Yoksa obez olur.
Veteriner obez olur demiş. Baksana tipe. Hı. Kaçalım bakalım annesi gelecek mi bize? Kaçalım.
Efe.
Bırak, koş. Kaç annesi. Kaç.
Koşalım hadi.
Kaç.
Hadi koşalım.
Kaç.
Hadi koşalım.
Kaç. Git anne.
Aşkım benim. Aşkım benim, hadi gel.
Hadi gel. Daha tasmalı yürüyüşe başlamadık.
Ya dur bir ya, önce bir dışarı girsin. Gel anne.
Bak gel.
Gel.
Deniz abiyle de biz buraya gelirdik hep. Denizimle de hep bu basket sahasına girdik top oynamaya.
Sevmezse ölürüm ben.
<laughs>
Anam şunun tatlılığına bak ya. Oy, oy, oy.
Ha?
Evet.
Koca kafa abisi, koca kafa.
Allah ya. Tam ismine de yakışmış.
Ne?
Hı, sevdiler mi seni?
Ay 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 ay.
Oh.
Ne kadar oldu bu şimdi?
yüz üç günü.
yüz üç.
Üç aylık falan.
Vay. İyi büyümüş yüz üç günde. Demek ki deve gibi olacak bu.
İyi, iyi. Öyle bir yiyor ki bir görsen var ya, inanamazsın.
Aa.
<laughs> Koşuyor da tavşan gibi sekiyor. Kaç bakayım annesi, koş, kovalayacak mısın? Koş! Koş git anneyi kovala.
Koş. Hadi koş. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gördüm lan. Annem. Ne oldu? Niye oturdun?
Yoruldu.
<laughs> Yoruldun mu sen? Sen yoruldun. Hadi tut. Gezdir beni. Gezdir hadi beni.
Hı.
<laughs>
Annenin paçasından tutup gidiyor bak.
Eyvah. Eyvah, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, nereye gidelim? <laughs> Gel hadi gidiyoruz eve. Hadi eve gidelim.
Hadi eve artık, eve.
Evet.